Yepyeni bir yolu göze aldım. Beni durdurmana asla izin vermeyeceğim.
Yanında olabilsem keşke.
Boşanma davası için kendini hazırla.
Şaşırdınız.
Beyza hayatının en büyük şokuyla karşı karşıya. Herkesin bir araya geldiği o anlarda doktor bir anda ortaya çıkıyor ve Beyza'nın tüm sırlarını ifşa ediyor. Terk edilen Beyza öfkesine yenik düşerek ortalığı birbirine katıyor. Gözyaşları içinde kalan Beyza bu ihaneti sindiremiyor ve Cihan'dan intikam almak için tehlikeli planlar yapmaya başlıyor. Öte yandan Mine eline geçen gizemli bir kolyeyi Cihan'a gösteriyor. "Bu kolyenin anlamı ne?" diye sorarken konuşmayı uzaktan dinleyen Engin duyduklarından şüpheleniyor ve kolyenin sırrını çözmek için harekete geçiyor. Ancak bu sır herkesin hayatını derinden sarsacak. Diğer tarafta Melih'in vicdanı onu adım adım bir hesaplaşmaya sürüklüyor. Sinem'le bir yere gitmek istese de geçmişteki hataları ve pişmanlıkları buna engel oluyor. Melih'in kararsızlığı Sinem'le olan ilişkisini çıkmaza sürüklüyor. Bu aşk belki de bir daha toparlanamayacak ve Mukadder, Sinem'in Hançer'in bebeği Cihan'dan sözleri karşısında büyük bir şok yaşıyor. Ama aynı zamanda gözleri sevinçle doluyor. Beyza'nın bebeği zarar vermesine engel olmak için Mukadder karşı hamlelerini planlamaya başlıyor. Ancak Beyza başına gelenlerin sorumlusu olarak Hançer'i görüyor ve ondan intikam almak için harekete geçiyor. Sıla ve Engin arasındaki yakınlaşma giderek daha derin bir hal alıyor. Ama bu masum sevgi giderek karmaşık bir oyunun içine çekiliyor. Herkesin kaderi değişiyor. Sırlar bir bir gün yüzüne çıkıyor ve hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Gelin dizisinin yeni bölümü izleyicilere soluksuz bir heyecan vaat ediyor. Sakın kaçırmayın.